Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. 5 Nisan Pazartesi günündeyiz. Bugün yeni bir rolling adımının başlangıcını yapıyoruz. Amacımız 200 lirayla başlayıp 10.000 liralık kazanca ulaşmak. Yeniden başlıyoruz. Bu yeni bir ay. Geçtiğimiz ay 100 lirayla başlamıştık. Sonra 200, sonra 500 liralık kasalarla haftaya merhaba demiştik. Arkadaşlar geçtiğimiz ay güzel bir kazanç elde ettiğimizi düşünüyorum. Son haftamızda en son kasamızda 6000 lira para vardı ve dün vermiş olduğum toplamda 6 tahminin ilk 5 tahmini başarılı bir şekilde sonuçlandı. Feyenoord ve Ajax karşılaşmalarından güzel kazançlar elde ettiğinizi düşünüyorum. Ve güzel bir karla haftayı kapattığınızı düşünüyorum. En kötü ihtimalle 1,5 katına ulaşmış olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben o şekilde tamamladım. <clears throat> Ve gelen tepkiler de genelde bu şekildeydi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İlk defa dinleyenler ve ilk defa izleyenler için arkadaşlar 200 liralık ana bir kasayla başlayacağız. Adım adım ilerleyeceğiz. Size vermiş olduğum yani verilen bahislerde günlük 3 ya da 5 adet arasında bahisler vereceğim. Vermiş olduğum bu bahisleri rolling sistemine uygun bir şekilde ilerleyeceksiniz. Rolling kombine yapmayacaksınız. Verilen bahisler kombine değildir. Üstüne altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Rolling sistemi nedir bilmiyorsanız videomun açıklama kısmındaki link ile Rolling nedir adlı videoyu izleyin. Ardından sistemi anlayacaksınız. Her bahis için kasanızın maksimum 3'te 1'ini risk edeceksiniz. Bu 3'te 1'inin eğer ilk yarısı verilmişse ilk yarısına 3'te 1'inin %50'sini koyuyorsunuz. Maç geneli 1.5 üstüne de kalan %50'sini düzgün bir orandan alıyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu ilk yarıdan alırsın. Ama ikinci yarının başında alırsın. Ama ilk gol olur 70'lerde alırsın. Bu tamamen kişinin fırsatı kolladığı anla alakalı bir durumdur arkadaşlar. Adım adım ilerledikten sonra verilen toplamda bir bahis bile sizin için yeterli kalacaktır. Ama iki bahis, maksimum 3 bahiste kasanızı maksimum 1,5-2 katına ulaştırdığınızda en fazla 2,5, yani bunun ötesine gitmiyorsunuz arkadaşlar.
1,5-2 katı idealdir. 2 katında duruyorsunuz. Başka hiçbir bahis almıyorsunuz. Yani bugünkü verilecek olan bahislerle kasanızı 400 liraya çıkaracaksınız. Bilemediniz maksimum 500 lira olacak bu. En fazla arkadaşlar. Yani mümkünse 400 lira durun. Başka hiçbir bahis almayın. Ve yarını bekleyin. Yarın gelecek olan bahislerinizi bekleyin. Gidin çayınızı demleyin, çayınızı için. Eşinizle, dostunuzla ilgilenin. Yani bu bahisler için gerek Maçkolik olsun, gerek başka bir yer olsun, bir uygulama olsun. Alarmınızı kurun arkadaşlar. Maç başladığı esnada bahisinizi alın ve arkanıza yaslanın arkadaşlar. Yani bütün yapacağınız işlem bu kadar. Rolling sistemine uygun şekilde ilerlediğinizde hedefimiz bir hafta sonunda 10.000 liraya ulaşmak. Doğru bahisleri seçmeye çalışacağız. Doğru şekilde ilerlemeye çalışacağız. Bahisler gelmezse ne olacak? En fazla 200 lira paramız gidecek arkadaşlar. En fazla. Zaten 3. adımında ana paramızı çıkartacağız. Kalan iddaanın parasıyla devam edeceğiz. Riskimizi sıfıra indireceğiz. Sen de benimle var isen, eğer bu videoyu ilk defa izliyorsan veya geçmiş videolarda da varsan lütfen yorumlarda kendini belli et. Emeğe saygı duyuyorsanız, bu videonun, bu adımın daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız, daha çok kişiyle iletişime geçmemizi istiyorsanız, sesimizi duymamızı istiyorsanız bu videoyu sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. İşte çeşitli forum sayfalar var. İddaa forum sayfaları arkadaşlar. Oraya linkimizi atabilirsiniz. İşte bu Maçkolik olur, başka bir forum sayfası olur, yani Facebook olur. Bu tarz yerlerde linkimizi paylaşabilirsiniz. Sosyal medyada videomun açıklama kısmında göreceksiniz sayfalarımız var. Bizi arkadaşlarınıza etiket edebilirsiniz. Veya başka sayfalarda bizi etiket edebilirsiniz. Twitter'da paylaşımlarımızı favlayabilir, retweet edebilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. Bunların arasından bu eylemi yapan en çok 5 kişiye, en fazla yapan 5 kişiye arkadaşlar her haftanın sonunda 50'şer liralık free betler dağıtılacaktır. Bunu da söyleyelim. Bunların arasında biz bakacağız. Bize iletiyor. Sosyal Telegram üzerinden işte ben şurada paylaştım, burada paylaştım şeklinde gösteriyor. Zaten sosyal medyada bildirimler de geliyor arkadaşlar. Onları da görüyoruz. Burada 5 kişiyi belirliyoruz. O 5 kişiye de ödül olarak bize destek olduğu için 50'şer lira dağıtımını da yapıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz haftada başarılı tamamladığımız için 5 kişi belirleyip o 5 arkadaşımıza vereceğiz. Bu videoda da en çok yorum yapanlar arasından bir kişi seçilecek. Bir ya da iki kişi seçilecek. Bu arada yorumlar konusunda bana destek olmanızı rica ediyorum. Gerçekten yetişemiyorum arkadaşlar. Yorumlarda gelen sorularda lütfen bildiğiniz sorularsa lütfen cevap verin. Biz bir aileyiz. Birlikte ilerliyoruz. Yani bu kanal benim değil, hepimizin. Hep birlikte daha çok kişiye sesimizi ulaştıralım.
Evet, 5 Nisan pazartesi gününden 4 adet karşılaşma arkadaşlar karşınızda. Hepsi canlı açılmış karşılaşmalardır. Bu arada onu da belirteyim. İlk karşılaşma Cambuur Excelsior karşılaşması arkadaşlar. İlk yarısında gol beklediğim bir karşılaşma. Rolling'in birinci adımı ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim bir karşılaşmadır. Videoyu buraya kadar eğer atlatarak geldiyseniz şimdi başa sarın, ne yapmanız gerektiği hakkında bilgi vermiştim. Oradan bir izleyin. İkinci karşılaşma Utrecht Graafschap karşılaşması. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii vermiş olduğum karşılaşmalarda aynı fikirde olmayabiliriz. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar. Bakın, analiz edin. Doğru bahisse oynayın. Maçın tabii ki başladığı esnadaki hareketlerine devam edin. Mesela dün ve önceki gün bir belirli karşılaşmalar vardı. Maç önünde alanlar, yani alınmaması gerekiyor o orandan da takip edenler o bahisleri oynamadı. Çünkü neden? AZ Alkmaar dakika 18, 8 ya da 10'du kırmızı kart yedi. Dün de maçın yine favori takımlarından Slavia Prag maçın başında 10. dakikada kırmızı kart yedi. Sen bu maçlara bahis alınmadı. Çoğu kişi almadı. Yani çünkü favori takım kırmızı kart yemiş ve deplasmanda oynuyor. İki tane gol iptal edildi. İki maçta da. Çok enteresandı yani. Birbirine çok benzeyen iki karşılaşma izledik arkadaşlar. Maçları canlıdan takip etmeniz önemli. Maç hızlı mı, hareketli mi bakacaksınız. Ona göre bahisinizi alacaksınız. Olur ya, o gün futbolcular gününde olmaz. Hani bu sıkıntı. Bir diğer karşılaşma Fenerbahçe Denizlispor karşılaşması arkadaşlar. Fenerbahçe mutlak kazanmak için sahaya çıkacak. Çünkü iki rakibi birden 3'er puan kaybetmişken muhteşem bir fırsat Fenerbahçe için. İlk yarısına gol, maç genelinde de 1.5 üst, hatta 2.5 üstüne kadar da gideceğini düşündüğüm bir karşılaşma arkadaşlar bu karşılaşma. Ama siz ilk yarı gol ve maç geneli 1.5 üst tercihlerini tercih edeceksiniz. Burada taraf yenilmez bahisine de giriyor Fenerbahçe tarafından. Bu şekilde de bahislerinizi alabilirsiniz. Taraf yenilmez nedir bilmiyorsanız yine videomun açıklama kısmında bir link var. Oradan o videoyu izleyebilirsiniz. Gerçekten çok değerli bir videodur. Taraf yenilmez açısından özellikle. Ve son karşılaşma Barcelona Real Valladolid karşılaşması arkadaşlar. Yine ilk yarısında gol ve maç genelinde 1.5 üst beklediğim bir karşılaşmadır ama bir kırmızı ünlem işareti. İlk yarısına bunun bir üst alın arkadaşlar ilk olarak. İlk yarı ayırdığınız paranın bir %25, %30'unu ilk yarı bir üstüne oynayın. Daha sonrasında kalan meblağı ilk yarı 0.5 üstüne düzgün bir orandan yakalayabilirseniz 1.50, 1.60, 1.70 gibi bir orandan Kalan paranızı o şekilde risk edin. Çünkü bu maçın ilk yarısından 2 gol gelme ihtimali var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bugüne kadar ilk yarısına 2 gol çıkma ihtimali var dediğim bütün karşılaşmaların ilk yarısına 2 gol çıktı bu arada. Onu da belirtmek isterim arkadaşlar. Bu karşılaşma yine bir taraf yenilmez bahisidir Barcelona tarafından. Artık şampiyonluğa giden bu takımlar evinde puan kaybetmeyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve kazanacaklardır diye düşünüyorum. Aynı fikirdeysek eğer bu karşılaşmalarda hepinize bol şans dilerim. Arkadaşlar iddaa bir keyif oyunudur. Keyif oyunu olduğu için kendinizi kaçıracak tutarlarda, sizi ve ailenizi üzecek miktarlarda lütfen bahis almayınız. Bu bir borç batağına gidiş buradan başlar. Burayı kaybettiğim parayı daha çok çıkartayım, daha çok basayım, dur bir maç daha ekleyeyim. İşte kazandığıyla yetinmeyip, durmayıp, içinden ana para çekmeyip, daha çok kazanmak için hırslanarak daha çok devam edenler bir süre sonra batak seviyesine gider. Belki şu an bu söylediklerimden bir yerde kendinizi de görmüş olabilirsiniz. Lütfen iddiayı veya oynadığınız herhangi bir şans oyununu keyfinizi kaçacak tutarlarda oynamayın. Arkadaşlar sizi ve ailenizi üzecek tutarlarda oynamayın. Her zaman söylüyorum, 1 sıfırdan büyüktür, küçüktür deyip geçmeyin. Bunları yarın, yani daha doğrusu bugün bu söylediğim bahisleri tek tek ilerleyin. Sadece bu bahisleri alın ve o beğenmediğiniz oranlar sonucunda kasanızı iki katında görünce biraz mutlu olacaksınız. Ve haftanın finaline sadece lütfen burada bu kasadan başka hiçbir bahis almayın verilen bahis haricinde. Haftanın finaline geldiğinizde 10.000 liraya ulaştığınızda yok artık diyeceksiniz. Arkadaşlar hırs edip ikinci bahis koyuyorsunuz, 3 koyuyorsunuz, 4 koyuyorsunuz. İşte buradan kaybediyorsunuz. 1 sıfırdan büyüktür. Lütfen bu kelimemi bir yerlere not edin ve bir deneyelim bakalım ya. En fazla 200 liramız gider. En fazla kaybedeceğimiz 200 TL olur. Ve bakalım ne olacak? Nereye kadar gidecek? Tabii ben 200 lira diyorum ama kimi arkadaşlarımız vardır. 20 lirayla başlar. Onun için 20 lira 200 lira değerindedir. Kimi arkadaşlarımız 2000 lirayla başlar. Bu tamamen kişinin kendi tercihiyle alakalıdır. Ama önemli söylüyorum. Sizi ve ailenizi üzecek miktarlarda lütfen bahis almayın. Keyfimizi kaçırmayalım arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine 2022 yılında piyasaya girmesi beklenen Pi Network hakkında yine bilgi vereyim. Arkadaşlar kripto para olarak piyasaya girmesi bekleniyor. Videomun açıklama kısmında yine linkini bırakacağım. İsteyen arkadaşlar oradan ücretsiz bir şekilde kazım yaparak bir birikim yapabilirler. Yapmış oldukları birikim Piyasaya giriş yaparsa eğer bu kripto para olarak iyi bir meblağda kasalarına geri dönecek, nakit para olarak geri dönecektir. Üye olurken bir arkadaşınız referans göstermeniz gerekiyor. Eğer bir arkadaşınız yok ise referans göstereceğiniz, canlı cash yazarak beni referans gösterebilirsiniz. Çünkü mecburi kılıyor bunu. 24 saatte bir kere online olup bir tuşa basıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bütün yapacağınız şey bu kadar arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.